Musa Usta.
Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, burada 5.5'e 4.5 bir fırın daha yapıyoruz. Kanarya'dayız. Küçükçekmece Kanarya'dayız. Bu projemizi anlatmak istedik. Sizlerle paylaşmak istedik. Her şeyden evvela bugünkü özellikle bu videoyu çekmemizin en büyük nedenleri. Arkadaşlar bu 316 kromdur. Direkt krom isimdir ve uzundur. 316 anlamına ne geliyor arkadaşlar? Diğer isimlerde demir olduğu için, inşaat demirleri olduğu için ve normal demir olduğu için ekmeklere direktmen paslı su gidiyor. Yani bunu bilip de devam ettiğinizde kazandığınız para belki de haram oluyor. Belki bunun maliyeti aşağı yukarı 2,5 milyar falan. 1,5 milyar pahalı olmasına rağmen ama aslında daha ucuz. Neden daha ucuz? Çünkü bu isim diğeri 2 sene dayanıyorsa bu 4-5 sene dayanıyor. Değiştirmiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu fırın 5000 ekmek üretecek. Bu kardeşimizin 2 tane fırını var böyle. Bu fırını yıktık. Bir tane izolasyon kalmadı. Her zaman olduğu gibi zaten biz genelde bütün fırınları yıkıyoruz. Yenisini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine de çift izolasyonlu bir şekilde demirleri görüyorsunuz. Bütün bütün demirleri atıyoruz. Her yerden demirini sarıyoruz. Niye? Çünkü bu kubbe 55 santim olacak. Evet arkadaşlar, 55 santim ve 5,5'e 4,5 bir fırın. Dev bir fırın. Ama biz bunu başarırız, yaparız dedik. Zaten yaptıklarımızda yapacaklarımızın teminatıdır. Biz 7 metreye 7 metrede fırın yaptık. Termal bacalı olmak kaydıyla yine de bu fırın. Arkadaşlar fırın kur Musa Usta'ya güvenmeniz gerekiyor. Fırın istiyorsanız, ekmeğimiz yanmasın diyorsanız, zaman zaman bizim de kötüleyen kardeşlerimiz vardır. Neden kötülüyordur? Çünkü ya bizim alacağımız kalmıştır ya da böyle bir uzlaşmazlık olmuştur. Bizleri kötülüyordur. Ya da aynı fırından olmasını istemiyor. Bazı semtlere gidiyoruz. Adam komşusunun fırınının aynı olmasını istemiyor. Ya bu niyette insanlar zaten bize fırın yaptırmasınlar. Bizler çünkü güzel insanlara hizmet etmek istiyoruz. Çünkü gece gündüz çalışmak ve bu şekilde yıktık, taşıdık bütün malzemeleri tam gayret içerisinde. Bu verdiğimiz emek, bu para bir şey değil. Para yenir ama kalan eser, kalan tarihi bir eser. En az 60 sene kalacak bu fırın. Ona göre bir proje yaptık. Allah'ın izniyle Hasan Bey de çok güzel bir insan. Bizler de onlara güvendik. O da bize güvendi. Ne o bize para sordu, ne de biz ona bir şey dedik. Sadece yapacağız ve hesabımızı alıp gideceğiz. Ama fırın kur Musa Usta zaten kolay Musa Usta olmamıştır arkadaşlar. Hala bazı arkadaşlar bize güvenemiyor. Bizleri soruyor, araştırıyor. Arkadaşlar uzayda Amerika aramayalım.
Türkiye'de de fırın kur Musa Usta'dan başka usta aramayalım arkadaşlar. Güç, imkan, her türlü imkanlarımız var. Çift ekiplerimiz var. Artı servisimizi gece gündüz gönderebiliyoruz. Ekmeğiniz bozuksa düzeltebiliyoruz. Daha ne istiyoruz ki arkadaşlar? Bundan ötesi şam tatlısı. Hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum bütün Türkiye'me. Telefon numaramı veriyorum. 0542 717 39 55 nolu telefondan 7-24 saat bizleri arayabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere de geleceğiz inşallah. Sizlerin de fırınlarını yapacağız. Şimdiden sizlere hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Eyvallah diyorum.